Milli Uzay Programı'ndan bahsetmeden önce Türkiye Uzay Ajansı'nın kuruluşundan bahsetmek isterim. Türkiye Uzay Ajansı TUA 13 Aralık 2018'de Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile belirli görevleri yerine getirmek için kuruldu. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na bağlı ajans, Ocak 2019'da Gebze'de Milli Uzay Programı Çalıştayı adlı bir toplantı düzenledi. Türkiye Uzay Ajansı'nın başında Ağustos 2019'dan bu yana Serdar Hüseyin Yıldırım var. TUA'nın şu andaki esas amacı Milli Uzay Programı'nı gerçekleştirerek Türkiye'yi gerek uzayda gerek yeryüzünde temsil etmek. TUA'nın 9 Şubat'ta yapılan toplantıdan sonra açılan resmi sitesini ziyaret etmek istiyorsanız www.tua.gov.tr adresine gidebilirsiniz. Site yeni olduğundan içerisinde çok fazla bilgi yok ama eminim ilerleyen zamanlarda oldukça bilgi veren bir site olacaktır. Tüm bunlardan bahsetmişken logo hikayesini de duyuralım. TUA logosu bilinmeze, evrenin derinliklerine uzanan kesintisiz, kararlı bir hareketi simgeler. Bu hareketin karakteri Batı tipografisinin fonksiyonel okunaklılığından Doğu'nun kadim kültürünün tek nefeste okunan kaligrafisine uzanır. Dev bir roketin gövdesinden küçük bir yaka rozetine kadar farklı ölçek ve uygulamalarda okunaklılığını, işaret özelliğini kaybetmemesi için tasarlanan harfler birbirlerine eklemlenirken ortaya çıkan resmin içindeki yıldız imgesi gökyüzündeki al bayrağımızı temsil ediyor. İşte bu güzel logo Türkiye'nin uzaydaki yeni başarılarının imzası olacak. Türkiye Uzay Ajansı'nın logo hikayesini aktardıktan sonra Milli Uzay Programı kapsamında açıklanan hedefleri tek tek söyleyelim. Ay görevi. Cumhuriyet'in 100. yılında uluslararası işbirliğiyle yakın dünya yörüngesinde ateşlenecek milli ve özgün hibrit roketle Ay'a sert iniş gerçekleştirilecek. Yerli uydu. Yeni nesil uydu geliştirme alanında dünya ile rekabet edilebilecek ticari bir marka ortaya çıkarılacak. Bölgesel konumlama. Türkiye'ye ait bölgesel konumlama ve zamanlama sistemi geliştirilecek. Uzay limanı. Uzaya erişimi sağlamak amacıyla bir uzay limanı işletmesi kurulacak. Uzay havası. Uzay havası veya meteorolojisi olarak tabir edilen alana yatırım yapılarak uzaydaki yetkinlik arttırılacak. Uzay nesneleri. Türkiye astronomik gözlemler ve uzay nesnelerinin yerden takibi konularında daha yetkin bir konuma getirilecek. Uzay sanayisi.
Uzay alanında sanayi kümelenmesiyle entegre çalışmalar yürütülecek. Uzay teknolojilerini geliştirme bölgesi. ODTÜ ile birlikte yerli ve yabancı yatırımcılarla ev sahipliği yapacak bir uzay teknoloji geliştirme bölgesi kurulacak. Uzay farkındalığı. Uzay alanında etkin ve yetkin insan kaynağı geliştirmek amacıyla uzay farkındalığı oluşturulacak. Net olarak tanımlanmış alanlarda yüksek lisans ve doktora bursları verilecek. Ulusal, uluslararası yaz okulları, kurslar ve çalıştaylar organize edilecek. Türk astronot. Bir Türk vatandaşı bilim misyonuyla uzaya gönderilecek. Bu hedeflerden en heyecan verici ve en önemlilerinden biri olan Ay'a sert iniş gerçekleştirmek. Peki bu sert iniş nedir diye soracak olursanız, Ay'a uzay aracı yolluyorsunuz ve isteyerek Ay'ın yüzeyine çarpışmayı sağlıyorsunuz. Peki bu Ay'a sert iniş bize ne gibi faydalar sağlayacak? Hemen ondan da bahsedelim. İlk önce Ay'a yolladığımız aracın dayanıklılık ve radyasyon testlerinden geçip geçmediği, gerekli iletişimin sağlanıp sağlanamadığı ve kontrol edilip edilemediği denetlenecek. Eğer başarılı olursa Ay'a sert iniş gerçekleştiren 6 ülkenin yanına Türkiye'de eklenecek. Bir diğer faydası ise 2028 yılında Ay'a yumuşak iniş gerçekleştirmek için toplanan bilgiler olacak. Bunun yanında uzaya yollanacak araca yüksek çözünürlüklü kamera takılacak olup bazı görüntüler elde edilebilecek. Buna göre bazı planlar yapılacak. Sert inişin amacı esas olarak deneme diyebiliriz. Bir diğer önemli olan hedef ise uzaya bir Türk vatandaşı göndermek. Türkiye bu hedefiyle uzaya insan gönderen sayılı ülkeler arasına girecek. Bunun yanında Uluslararası Uzay İstasyonu'nun altyapısından yararlanarak bilimsel deney yapma imkanına kavuşacak. Türkiye'nin uzay alanında görünürlüğü artacak. Uzay limanı hedefi. Uzay limanı hedefi de oldukça önemli. Çünkü kendimize ait uzay araçlarının kalkıp indiği, fırlatma merkezinin bulunduğu üsse sahip olacağız. Bunu istediğimiz zaman kullanabileceğiz. Oldukça önemli olan bu üs bize uzaya istediğimiz uyduyu, istediğimiz uzay aracını istediğimiz şekilde fırlatmayı sağlayacak. Bir diğer önemli husus eğitim. İnsan kaynağı oluşturmamız açısından kendi üniversitelerimizde çok değerli eğitim programı oluşturulacak. Sadece kendi ülkemizde değil, farklı ülkelerden de eğitimler alınabilecek. Öğrencilere gerekli burslar sağlanacak. Uzayda kullanabileceğimiz uydular, uzay gemileri, keşfetme araçlarını kendimiz oluşturmamız da oldukça iyi. Bunun yanında bu oluşturacağımız çalışmalara yazılım yapmak da bizi ileri seviyeye taşıyacak. Uzay alanında kendimiz istediğimiz şeyleri yapma imkanına kavuşacağız. Tüm bunları yaparken NASA gibi bütün çalışmaları dünyaya duyuracağımız bir web sitesi var. Henüz yapım aşamasında olan bu web sitesinin linki www.tua.gov.tr. Bu arada uzaya gidecek kişiye astronot veya kozmonot yerine başka Türkçe bir kelime bulunmaya çalışılıyor. Siz de sosyal medya hesaplarınızdan isim önerebilirsiniz. Tüm bu bilgileri verdikten sonra yeni gelecek bilgiler ve ayrıntılar için Türkiye Uzay Ajansı'nın web sitesini takip edin diyorum. Önemli bilgiler olduğunda bu kanalda da paylaşılacaktır.
To where we started out.